Sahneye çıkan Alişan'layız. Son dönemde ünlülerin ekonomik yatırımları çok konuşulur oldu. Alişan bu konuyla ilgili itiraflarda bulunuyor.
Ya ben hiç öyle fon mon işine hiç girmedim. Ben zaten e, ticarete girip gerekli şekilde battım yani, o yüzden. <laughs> Sanatçıların ticaret yapması çok, yani bilmiyorum, ticaret yapıp da e, başarılı olan bir sanatçı var mı? Hatırlamıyorum ama e, çünkü biz ticaretten anlamıyoruz maalesef. Hani biz konsere gidelim, paramızı alalım, e, faturamızı keselim.
Hiç dolandırıldığınız oldu mu peki?
Bu. Çok. Ama öyle değil. Öyle fon mon muhabbeti değil yani.
Büyük miktar değil. Farklı farklı şekilde.
<clears throat> Farklı farklı. Her, herkes mutlaka bir darbe yemiştir canım.
Konser, konser parası.
Herkes mutlaka bir darbe yemiştir.
Hiç unutamadığınız bir darbe.
Dolandırıldığım oldu. Konser konusunda.
Bir dolandırılma vakası yaşadı mı diye soruyoruz. İsim vermeden bir sanatçı tarafından dolandırılmaya çalışıldığını söylüyor.
Bana konser bağlamışlardı. Bundan yedi sekiz sene önce. Ee, tam uçarken, yani o gideceğim yere uçarken konser parası ondaydı. Alacaktık. Konser parası ben de uçağa binmeden yollayacağım dedi. Sonra bir daha ulaşamadık.
Aa, kim o?
Yıllar sonra şu anda yok, söylemem.
Bu itirafların ardından sahnede Alişan.